Crows in the Game'den herkese merhabalar. Ben Crow in the House. Yanımda, daha doğrusu Skype'da iki arkadaşım var. Kendinizi tanıtın lan. O da Evren. İşte oynuyoruz. Şimdi girdi büyük ihtimalle oyun. Daha önce de oynadım ama hata verdi. Daha doğrusu hata vermedi, benim salaklığım. Neyse, devam edelim. Evren şu an LoL oynuyor sanırım. Evren, doğru mu?
Evet.
Aras sen ne yapıyorsun?
Porno izliyorum.
Tamam. Bizi katma. <laughs> Ben de diyorum o alkış sesi nereden geliyor? Tam buraları geçiyorum. Burada salak salak şeyler konuşuyorlar. Hop, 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 hop. Sıkıldım çünkü. Hop, şunu vurduk. Tamam, öldü. Bu kadar. Oyun bitti. İzlediğiniz için hayır, öyle değil tabii ki. Salaklaşmaya gerek yok. Onu öldürdün. Hadi. Onu yaraladın, onu öldürdün. Kendimi biraz sakinleştireyim. Tamam, şimdi salak salak böyle gidip hemen şu şeyi öldüreceğiz. Öldürmeyeceğiz daha doğrusu. Gidip gücü keseceğiz. Bir hayalet çıkacak, şu salan hayaleti. Mal mal. Kestim, hayalet çıktı. Merhaba arkadaşım. Aa. Aa. Gerçekten korkmuyorum artık. Ani, ani çıkarsa korkarım. Yeter. Hani. Bak. Geri zekalı. Bak gene. Ani ani çıkıyorsun, korkuyorum ama. Yapma bunu hayalet kadın. Oha. Ha. Merhaba hayalet. Tamam, şimdi gidebilirsin. Böyle ani ani çıktığında korkarım sadece. Bu oyunun yapımcısı I'm Scared diye bir oyun vardı. PewDiePie'den izlemiş olabilirsiniz. O oyunun da yapımcısı. Geri zekalı, çık önümden. Onun da yapımcısı. O yüzden I'm Scared ile ilgili bir easter egg var bu oyunda. Şimdi şu adamın girdiği odaya girince göstereceğim size. I'm Scared'de bir git. Önce tamam. I'm Scared'de şu adam vardı. İşte o adam. Bu arada hop. Cover Show, yeah. Senin tanrın sana artık yardım edemez. En azından bu oyunda. Ben Allah sevgisi olan bir insanım. Dinimiz amin. Ama azıcık konuşun ya, yalnız kalmaktan korkuyorum ben. Oğlum ikili yapacaktım ya, durun. Abicim bir saniye sakin olmuşsun, sadece öldüreceğim ya.
Oldu işte.
Hah. Öldüm. Yeah. Güzel. Diğer adama dönüp öldürelim. Diğer adam iyidir.
Yok. Bilmiyorum.
Git şuradan. Allah Allah. Önüme çıkıp çıkıp duruyor salak salak. Öcübö yapacaktım da olmadı. Öcübö. Yok. Yok mu? Öcübö. Aa öcü. Gerçekten o kadından hiç korkmuyorum. Böyle mal mal şeyler yapıyor salak salak. Şimdi burada birisi
Al
Hani
çıkacak.
işte.
cevaplarına bile bakmamışsın.
Bakmadım.
Yok, çıkmadı.
Niye?
Çünkü bakmadım.
Üzerime doğru koşuyor salak ya. Ulan elimde bıçak var. Oha, bana kıçını mı gösterdin? Ne güzel. Güzel.
Yok oğlum.
Sevdim, takdir ettim bu oyunu şu an. Yalnız ev ceset şeyine döndü var ya. Ev evlilikten çıktı yemin ederim. Kaç kişi kaldı? Bir de saysam keşke oyunlarda böyle. Şu deponun içinde biri var gibime geliyor ama. Ay küçük çocuk. Hemen onu öldürmem lazım. Küçük çocukları öldürmeye bayılıyorum çünkü. Yalnız ev teneke bu arada. Plastik şey tenekeden yapmış.
Lan Zed'le ultiyi atmışken nasıl beni öldürdü?
Kanka onu ben bilemeyeceğim yani. Küçük çocuk neredesin küçük çocuk? Annenin yanına mı gittin küçük çocuk?
Ya. Yenildim ya. Of.
Annen sana burada ya da yardım edemez küçük çocuk, üzgünüm. Burada sana kimse yardım edemez. Allah yardım edebilir ama oyun gereği öldürmek zorundayım. Kaçma. Kaçma. Üst kattasın bak. Seninle debelleşiyorum. Kadının üzerine basıp geçtin zaten, terbiyesiz. Ben burada öldürüyorum diye senin onların üzerine basıp geçmen gerekmiyor. Ayıp ayıp. Sen anne aile terbiyesi de mi almadın? Hayvan ol hayvan. İşte sırf bu yüzden seni öldüreceğim. Elena kim? Elena hayırdır? Elena öldü gitti. Elena'yı başta bıçakladım ben. Kafasını yardım onun.
Oğlum o nasıl bir korku oyunu lan?
Elena mı kaldı? Geri zekalı geber. Sen de geber hayalet. Öl dedim hayalet. Allah Allah ya, yemin ediyorum var ya. Bu oyun insanı psikopat yapıyor arkadaşlar, oynamayın. Bir kişi kaldı sanırım değil mi? Bir kişi kaldı, o turuncu salak salak saçları olan. Gerçi benim saçlarım da turuncu da benim saçlarım salak salak değil, böyle havaya kaldırmıyorum. Kaldırıyorum da yani tel tel değil.
Elim çok güzel değil mi lan? Pikselleri falan.
Oha.
Bu arada bu bir korku oyunu ama garip bir korku oyunu. Hem korku oyunu hem değil.
Ya Bartu sana. Bir dakika sus lan.
Geri zekalı video çekiyorum. Neredesin bebek?
Ya Bartu.
Adam OÇ yazdı lan. Oç da değil OÇ.
<laughs> Hoş geldin. Bak hayır o adamı <laughs> ya yine sen. Ya bir adam öldüreceğim bu kadar. Niye beni engelliyorsun?
Evren böyle mi yazdı lan?
Adam öldürmemi engelleme ya ne olur. Akışına bırak abi. Allah kader vermiş, öleceği varsa ölecektir. Buraya inersen belki onu bulabilirim mi? Yok. Nereye kaçtı bu ya? Of, senin yüzünden turuncu kafayı kaçırdık. Canavar pislik. Sana da aynı Rıza Can gibi bir ad koyacağım. Ne koyayım adına o kadının? Müşmile. Aynen. Müşmile teyze. Müşmüra. Murat. Bülent. Bülent olsun. Güzel ad. Bülent. Gelme. Adam öldüreceğim Bülent.
Din kültürüm 55 lan.
Neyse. İmansız. Merhaba Bülent. Bu arada şeyin adı da Bülent çık git. Turuncu kafanın adı da Turuncu olsun. Kasamadım pardon. Aslında şu heykeller güzel ha. Evi alıp götürmek lazım da gerçi bura benim evim. Nasıl bir ev lan? Oturma odası falan yok. Varsa da küçücük falan böyle saçma sapan bir ev. Ev mi? Genel ev mi? Belli değil. Aslında güzel genel ev olur ha bundan. Vallahi bak. Şimdi aklıma geldi de hoş olur.
Sen nereden biliyorsun lan güzel olup olmayacağını?
Çünkü ben bakıyorum hemen. Salak. Hani buraya iki tane şey atsak, yatak atsak.
Yuh, adam ulti attı sıfır vurdu.
Aha, turuncuyu buldum. Bülent'i de buldum aynı zamanda. Bülent orada kal. Bülent. Bülent sana ne demiştim? Aha, kolundan yaraladım turuncu Ezi'yi. Geber. Geberdin. Seni de öldürüyorum. Ya daha bir kişi varmış. Ha yok. Gerçekten güzel hikaye. Yani en baştakileri söylüyor gene salak salak şeyler.
Ya abi yenildim ya. Of, 6 maç.
Güzel. Güzel. Güzel videoydu. Sevdim bunu. Umarım kaydetmişsindir. Kaydetmişsin. Sana yakışır. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepimiz. Evet. Krofis yapıp Krofis heye. Krofis yapıp çıkıyoruz. İyi günler.